Selam, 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 selam. Ne haber güzel insan? Umarım her şey yolundadır ve kendini çok iyi hissediyorsundur. Ben iyiyim. Bugün random eşyalarla tıkırtı ve sohbet videosu olacak. Bir iki video önce bana istediğiniz videoları yorum olarak yazın demiştim ve garip bir şekilde en fazla istenen video sohbet videosuydu. Sohbet videolarını ben de seviyorum ama insan kendi sohbet edince bilmiyorum sevilir mi? Yani bilmiyorum, bana kendi videolarımı editlerken bile şey oluyorum, hani cringe oluyorum hani. O yüzden hani sohbet videosu istemeniz beni şaşırttı. Ama çekeyim dedim. Ama sadece sohbet olmayacak, sıkıcı olmasın diye random eşyalara tıkırtı da olacak. Şu an önümde olan eşyaları böyle alacağım, tıkırdatacağım falan filan. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim, videoya geçelim, videoya geçelim. İlk eşyamız Türkçesini unuttum. Söyleyeceğim. Bu neydi? Arkadaşlar şu an Google'da kullanamıyorum. Kullanacağım, bir saniye bilgisayardan bakacağım. Üşenmeyeceğim ve yapacağım. Hemen bilgisayarı açtım. Rezalet ya gerçekten. Hani bazen kendi kendime dalga geçiyorum bazen böyle olunca. Google Translate. Dutch English değil. Bu arada ben Dutch öğreniyorum arkadaşlar. Biliyor muydunuz? English'tan Turkish'e. Aynen, şimdi halledeceğiz. Ay yazamadım. Matches. Maçlar mı? Hayır. Ha, kibrit. Aa, nasıl yani? <gasps> Kibrit. Kibriti unuttum. Kibriti unuttum. Hiç kimseye söylemeyin. Kimseye söylemeyin. Aramızda kalsın. Kibrit var elimde. Bu kibritleri 2-3 sene önce aldım. Bir anda 10 kutu falan almıştım marketten. Çok ucuz geldiği için. Bir de şu kısımları parlıyordu da şu an gitti o simler. Kibrit. Evet, hayatımdan bahsedeceğim biraz. Dutch Felemenkçe öğrenmeye başladım. Yani neden diye soracak olursanız, eskiden hep hayalim Hollanda'da üniversiteyi bitirip master'ı Amerika'da yapıp Amerika'da kalmaktı. Ama büyüdükçe İnsan Amerika'nın ne kadar karışık ve saçma bir ülke olduğunu fark ediyor. Ben de dedim ki hani burada yaşıyorum madem, sakin de bir ülke, dünyanın en iyi ülkelerinden birisi. Yani niye de kalmayayım ki diye düşün. Ama tabii ki çok zor. Öncelikle dil bilmeden çalışamam burada. Dil bilmeden, hatta üniversitenin %90'ı klinik psikoloji master'ı için Dutch istiyor. O yüzden dil bilmeden hiçbir şey yapamıyorum. Ben de max bir seneye mezun oluyorum inşallah. Şunu yakmaya çalışacağım çünkü sesini çok seviyorum. Ama kendimi ve sizleri yakmadan. One eternity later. Ama sorun bende değil, bunlar bozuk. Eski olduğu için bozuk bunlar. Aha, bir duman çıktı galiba. Başardım. Hayır, gitme. Ezik. <laughs> Sinir oldum. Neyse. Bu kadar. Evet. Neyse lütfen. Dil öğreneceğim. Aa, zor tabii, zor. Sonrasında hiç iş hayatına atılmadım, hiç çalışmadım. Hani kendimi bildim bileli hep okudum. Ve master'dan sonra ne yapacağım? Çok fazla soru var aklımda. Bir de hani bir sene üniversiteden mezun oluyorum. Sonrasında bir sene, 1,5 sene master var. Bir de staj yapmam gerekiyor tabii. Hangi şehre taşınacağım? Burada ev bulmak da aşırı zor. Nereye taşınacağım? Ne yapacağım? Bayağı bir soru var aklımda, evet. Evet. Bir sonraki eşyamız kumanda. Bu projektör kumandası. Projektör aldım ama HDMI kablosu gerekiyor. Onu da almam gerekiyor. Onu almadan maalesef hiçbir işime yaramıyor. Telefona ya da bilgisayara bağlayamıyorum. Öyle. Bu da onun kumandası. Şöyle minik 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 beyaz, siyah, kırmızı.
Ve yeşil renkleri olan bir kumanda. Burada bataryaları var. Benim evde çok fazla şunlardan var. Niye bilmiyorum. AA var, 3A var. İşte 1.5 şu miniklerden var. Hani her türlü ne ararsınız. Evet. Böyle. Bir sonraki eşyamız ne olsun, ne olsun, ne olsun. Bu olsun. Şimdi bu. Üzerine çay döktüm bu arada yakın zamanda. Şöyle farklı. Bunlar da ilginç kokuyor. Farklı renklerden oluşan arka şeyi. Ben yeni scrapbooking'e başladım. Scrapbooking ne diye soracak olursanız böyle bir deftere farklı stickerlardan oluşan temalı şeyler hatta göstereyim yaptığım birkaç şeyi. Daha başlangıç level'dayım. O yüzden yargılamak yok. Defterim şu. Üzerine Botanical Wildflowers Photo Album yazıyor. Evet, şimdi beğendiklerimi göstereceğim sadece. Öncelikle ilkini göstereyim. İlki şuydu. En ilk bunu beğenmiyorum. Obviously ilk olduğu için. Hani çok sade geliyor ama daha başarılı şeylerim var. Söz göstereceğim şimdi. Öncelikle Bir saniye. Aa, tamam. Öncelikle en sevdiğim şu. Güzel olduğu için değil. Lana Del Rey temalı çünkü. Böyle farklı stickerlarla, arka fon şeyleriyle temalı şeyler yapıyorsunuz. Hani çok bakıldığında sanat falan değil yani ama beni aşırı rahatlatıyor ve bir hobi. O kadar çok sticker'ım var ki evde, hani 1000'den 2000'den fazla mikrofon gitti bir anda. O yüzden rengi değişmiş olabilir, kusura bakmayın. Ha, ne diyordum? 1000'den 2000'den fazla sticker'ım var. Bu en sevdiklerimden ikincisi. Şöyle göstereyim. Şurada iki tane kadın var. Burada bir tane kız var. Şöyle. Bir tane daha göstereceğim. Hatta iki tane göstereyim. Şunu Friends temalı yaptım. Çok ekstrem bir şey değil ama bilmem hoşuma gitti. Şu çerçeve renklerini yaptım arka fonu. Bir de en son en fazla zaman harcadığımı göstereceğim. Bu. Burada arkada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane falan kağıt var. Sonrasında tape, stickerlar. Böyle. Bu arkadaşlar yeni hobim, ilgilenenler olursa yorumlarda sorabilirler. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Bu da dün yaptım yeni Taylor Swift temalı. Taylor Swift çok severim. Stickerları da vardı, yapayım dedim. Bu da sade bir şey ama renkleri falan hoşuma gitti. Böyle. Yerine koyalım. Evet, bu kağıtlar onlar yani. Bunlardan birkaç tane var. İlki bu. İlki bu. Şöyle renkleri var. Diğeri bu.
Bir de bu var kocaman. Bu sade arka fon renkleri, bunu yeni aldım. Gözlük, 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 gözlük. Üçgen. Fotoğraf makinesi, fotoğraf makinesi. Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf makinesi. Bu şekilde. Evet. Video bu kadardı. Umarım bu minik sohbetimi ve random tıkırtılarımı, hışırtılarımı falan beğenmişsindir. Ve umarım rahatlamışsındır. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendine çok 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 iyi bak. Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal.